Sen getirdikten biraz sonra bayıldı zaten. İhtimal ki 5-6 gündür yemek yemiyor. Bir iğne yaptım ona. Biraz dinlensin, toparlanacak.
Sağ ol doktor. Ellerin dert görmesin. Allah senden razı olsun. Sen şimdi bana soracaksın. Acım geçecek mi diye. Geçmeyecek. Azalacak mı diye soracaksın. Azalmayacak. O zaman soracaksın sen bana. Ben niye yaşayayım? Sana verecek, söyleyecek hiçbir sözüm yok. Ama yaşayacağım. Ölmüşlerin için yaşayacağım. Ölmüşlerinin gözleriyle göreceğim. Onların kulaklarıyla duyacağım. Onların elleriyle dokunacaksın hayatı. Sen yaşadığın kadar onlar da yaşayacak. Halime Anam, onların kaderleri senin omuzlarında.
Daha önce hiç Türk düğünü görmemiştim. Enteresan.
Aslında düğünler 40 gün 40 gece sürer. Yani sürerdi savaştan önce.
Bana mesaj gönderiyorlar. Ayaktayız diyorlar.
Binbaşım. Bombalama için emirlerinizi bekliyoruz.
Bu gece bir şey yapmayalım çavuş.
Emredersiniz binbaşım.
Şarap içelim mi?
Bunu ilk defa söyledin. İçelim. İçelim tabii. Lütfen.
Hadi ağam, halay sensiz olmaz.
Şehrimi özledim.
Paris bu mevsimde ne güzeldir değil mi?
Paris'ten bahseden kim? Antep.
Şehrimi deyince.
Paris. Ben... Mademoiselle, ben Paris'te sıradan bir subayım. Denizdeki kum gibi. Oysa Antep benim her mahallesi, her sokağı, ağacı. Buradaki tek komutan benim. Bütün Antep halkı benim ağzımdan çıkacak tek lafa bakar. Komik bir şey mi söyledim?
Aa, hayır. Yani ağzımdan çıkan tek bir lafa bakar dediniz. Yani son durumu görünce sinirlerim bozuldu.
Bunlar bir avuç asi. Antep er geç yanlış yaptığını anlayacaktır.
Öyle diyorsanız
Şehirden haber alamıyorum. Alsam size daha da iddialı konuşabilirdim.
bilgi alabileceğiniz birileri yok mu?
Var. İçeride adamlarım var. Ama giriş çıkışlar zor.
Benim için değil. Yani Türkler varlığımı yokluğumu fark etmezler bile.
Olmaz. Sizi böyle bir tehlikeye atmam.
Tehlike mi? Güldürmeyin beni. Giriş çıkışları kontrol eden Fransız askerleri. Yani onları geçtikten sonra nasıl bir tehlike olabilir ki?
Olmaz.
Halime abla ne yapıyorsun sen?
İyiyim ben, iyiyim. Kalkayım da bir işin ucundan ben tutayım dedim. Ne var bunda?
İyi düşünmüşsün ama senin dinlenmen lazım.
Fazlasıyla yattım ben. İyiyim.
Bak doktor bey kızacak ama hadi. Hayırdır? Dün ayakta durmaya takatin yoktu senin. Ne oldu sana böyle?
Rüya gördüm. Bir rüya gördüm ben.
Tutuyorum.
Kolay gelsin. Yardıma ihtiyaç var mıdır? Sağ olasın.
Asiye, şuradan suyu getir.
Elvan durumu nasıl?
Ben hallediyorum Osman abi. Yeni gelin, senin ne işin var burada?
Gelinlik bitti artık. Kocam cepheye, ben buraya.
Senin adına nasıl sevindim anlatamam.
Sağ ol. Darısı başına inşallah. O gün Karayılan düğün yapmamız gerektiğini söylerken vallahi zor tuttum kendimi. Çifte düğün yapalım diyecektim.
Siz devam edin. Siz bakın, ben Osman abiye yardım edeyim.
Sen bizzat bekleyeceksin. Yoğunluk batı tarafında. Batı tarafından gelecek olan bir... Çavuş, sen beni dinliyor musun?
Evet efendim.
Lütfen. Çavuş ezberledi artık. Daha ne kadar anlatacaksın?
Ha, bir terslik, ters bir şey olursa kendimi affetmem.
Korkmayın. Bana hiçbir şey olmayacak. Tamam?
Bir dakika. Çavuş çıkabilirsin. Neden?
Efendim?
Savaştayız. Ters bir şey olabilir. Ölebilirsin. Neden? Neden bunu yapıyorsun?
Savaş en çok sevenlerin arasına giriyor. Bir an önce bitsin istiyorum. Sevdiğimle mutlu ve huzurlu bir hayat istiyorum.
Sizi gerçekten tüm kalbimle seviyorum.